Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene av fişeği dolumu üzerine bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere av fişeği dolumunda kullanılacak saçma gramajına uygun barut gramajı nasıl hesaplanır? Bu konu üzerine bir video çekmek istedim. Burada kullanacağımız hesaplama yöntemi pek çok kişinin ortaokul yıllarında öğrenmiş olduğu içler dışlar çarpımı isimli tek bilinmeyen denklemle hesaplama yöntemidir. Bu hesaplamada kullanacağımız değer anlamında Cheddite'in resmi web sitesi olan w w w nokta cedit italy nokta i t adresindeki resmi web sitesine girip Cheddite'in üretiminde olan barutlardan sizlere bir liste çıkarttım. Burada barut modellerini, burada da önerilebilir saçmaya göre barut gramajı ölçülerini görüyorsunuz. Mesela Cheddite resmi web sitesinde Cheddite Aquila için on iki kalibrede otuz iki gram saçmaya bir nokta altı gram barut kullanılması uygundur diye belirtmiş. Ama yirmi kalibrede yirmi dört gram saçmaya bir nokta on beş gram barut kullanınız demiş. Dikkat ederseniz dostlar, bu saçma gramajı, bu barut gramajıdır. Haliyle bu listede önerilen değerlere dikkat ederseniz mesela on iki kalibrede otuz iki gram saçmaya Cheddite Aquila'da barut önerisi yapmış. İniyoruz aşağı. Cheddite C H altı X otuz ikide gene on iki kalibre av fişeği için otuz iki gram saçmaya barut önerisi yapmış. Gene iniyoruz aşağı Cheddite Drago'da. Gene otuz iki gram saçmaya barut önerisi yapmış. İniyoruz. Granularda. Dikkat ediniz, bir de otuz iki gram saçma için barut önerisi yapmış. Özellikle otuz iki gram fişek dolduracak olanlar mesela bu otuz iki gram saçmaya önerilerde belirtilen barut cinslerine özellikle dikkat ederse çok iyi olur. Ama mesela yirmi sekiz gram fişek doldurmak isteyenler bu sefer bu yirmi sekiz grama yapılan barut önerisine dikkat edebilirler. Bakın on iki kalibrede yirmi sekiz gram saçmayla av fişeği doldurmak için bir nokta otuz beş gram Aquila V kullanabilirsiniz demişler.
Gene Cedit Drago'da mesela yirmi sekiz gram saçma için bir nokta otuz beş gram Drago V kullanabilirsiniz demişler. Gibi çeşitli ölçülerle aynı zamanda kaç gram saçmaya barut önerisi yapılmış, buna dikkat ederseniz aynı zamanda dolduracağınız fişeğin saçma gramajına uygun barudu tespit etmeniz daha kolay olacaktır. Ama ülkemiz piyasasında biliyorsunuz barut tedariki çok sıkıntılıdır. Haliyle evdeki hesap çarşıya muhtemelen uymayacaktır. E buna da hazır olmak lazımdır. Dostlar, bizim bu hesaplamaya konu barudumuz Aquila V barudu. Elimizde ondan olduğu için mecburen otuz iki gram av fişeği dolduracağız ve av fişeğimizi Aquila V ile dolduracağız. Ama Aquila V barudu için dikkat ederseniz on iki kalibre yirmi sekiz gram av fişeği için bir nokta otuz beş gram barut kullanınız ölçüsü verilmiş haliyle. Cedit Aquila V barudu için on iki kalibre yirmi sekiz gram bir otuz beş ölçüsü önerilmiş. Biz Aquila V barudu ile eğer otuz iki gram fişek dolduracaksak gereken ölçü içler dışlar çarpımı denklemiyle şöyle hesaplanır. Bakınız dostlar, içler dışlar çarpımı denklemini kurarken aynen şöyle bir ifademiz var. Şuradakini buraya yansıtıyoruz. yirmi sekiz gram saçmaya bir nokta otuz beş gram Aquila V konursa otuz iki gram saçmaya x gram Aquila V konur. İçler dışlar çarpımında bunları çaprazlama çarpıyoruz. Şu şurayla, şu da şurayla çarpılacak. yirmi sekiz gram çarpı x, yani yirmi sekiz gram saçmaya x eşittir otuz iki çarpı bir nokta otuz beş. Dikkat ediyor musunuz? Çaprazlama çarpılıyor. yirmi sekiz gram çarpı x eşittir otuz iki gram çarpı bir nokta otuz beş. Bu da yirmi sekiz x'e denk gelir, eşittir. İkisinin çarpımı kırk üç virgül iki gramdır. Bunu normal e, bölü şeklinde tarif ettiğimiz zaman kesirli işlemde yirmi sekiz x bölü yirmi sekiz eşittir kırk üç virgül iki bölü yirmi sekiz. Yani x'in yan tarafındaki rakama her iki tarafı da bölüyoruz. Ardından yirmi sekizler birbirini götürüyor. X eşittir kırk üç virgül iki bölü yirmi sekiz oluyor.
X eşittir kırk üç virgül iki bölü yirmi sekiz eşittir bir virgül elli dört gram Aquila V barut sonucunu buluyoruz. Yani her ne kadar bize otuz iki gram saçma dolumu için Aquila V'de resmi web sitesinde bir barut önerisi yapılmamış olsa bile biz buradaki öneriden tek bilinmeyenli bir denklem kurarak otuz iki gram saçma dolumu için bir nokta elli dört gram Aquila V barut kullanmak uygundur sonucuna varabiliyoruz. Dikkat ederseniz dostlar, içler dışlar çarpımı esasında basit bir hesaptır. Şuradaki öneriyi hesaba yansıtıyoruz. yirmi sekiz gram saçmaya bir nokta otuz beş gram Aquila V barut konursa otuz iki gram saçmaya x gram Aquila V konur. Ardından çaprazlama çarpıyoruz. yirmi sekiz çarpı x eşittir otuz iki çarpı bir otuz beş sonucundan yirmi sekiz x eşittir kırk üç virgül ikiyi buluyoruz. X'in yan tarafındaki yirmi sekize her iki tarafı da bölüyoruz. yirmi sekizler birbirini götürüyor. X eşittir kırk üç virgül iki bölü yirmi sekiz kalıyor. Ardından da bölme işlemimizi gerçekleştirip işte sonucu buluyoruz. Haliyle eğer ki biz bu fişekte Aquila ve barut kullanmak zorundaysak, evet dostlarım, bu hesap sonucunda bir nokta elli dört gram Aquila ve barut kullanmayı uygun görebiliyoruz. Tabii bu hesapları yapan firmanın mesela Türkiye ile e, aynı iklimde mi, kuzey ikliminde mi veyahut çöl ikliminde mi gibi çeşitli iklim şartlarına göre de hava yoğunluğuna göre ister istemez esasında belki barut gramajında ufak tefek oynamalar olabilecektir. Ama İtalya'dan verilen değerlerle Türkiye'de kullanılacak değerler de büyük ölçüde birbirine denk gelecektir. Kaldı ki Aquila ve barut kullanmak suretiyle doldurduğum fişeklerde bir elli bir elli dört arası barut hakkından ben gayet memnun kaldım. Bu anlamda özellikle Cedit, İtalya'nın vermiş olduğu değerler benim açımdan çok da mantıklı geliyor. Tabii ki ustaların kişisel tercihleri de tabii ki ustaların tercihlerine göre üç aşağı beş yukarı değişebildiği için biraz daha böyle bilimsel yöntemlere ağırlık verirseniz çok iyi olur ve ayrıca bu resmi web sitelerindeki verileri okumaya alışırsanız aynı zamanda avcı camiamızdaki Gelişim süreci içerisinde ve kişisel gelişim sürecinizde evet bu web sitelerini ve bu teknik detaylara hakim olamayan haliyle avcılara karşı bir farkınız olacaktır. Ama bu bilgiyi de paylaşmalısınız. Ve avcı kültürümüzün gelişmesine de katkı sağlamalısınız. Evet dostlar, dikkat ederseniz sizlere gayet basit bir denklem kurarak pek çok kişinin bilgisi dahilinde olmayan bir hesapla belli değerlerden yola çıkmak suretiyle başka hesaplamalar yaparak başka değerler bulabilmenin, en önemlisi ihtiyacımız olan değere ulaşabilmenin yoluna bakmanın e ister istemez bir yöntemini gösterdim sizlere. Şimdi yüksek müsaadelerinizle bu videoyu da burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.